Yayını normal saatinde açtım. Sebebi doktora gittik. Rutin kontroller, ilaç dozu ayarlanması, ilaç yazma işleri falan filan. Eve gelirken tam eczaneden çıktım, eve doğru yürüyorum. Tak, telefonuma bir bildirim. Allah Allah. Engin Polat tahliye oldu. Anlamıyorum. Neden? Yani ne? Şimdi birkaç tane dava var ya. Herhalde dedim bir davadan tahliye oldu. Şimdi bunların bir sürü yargılandığı davalar var ya. 40 yılla yargılanıyorlar. İşte yasa dışı bahis parası, kara para aklama, şu bu bilmem ne. Şimdi zaten davaları başından itibaren değişik bir davaydı. Yani şimdi adamlara diyorlar ki kara para akladınız. Abi iddianameye bakıyoruz. Hangi paranın karası bu? Kaynağı yok paranın. Neymiş işte yurt dışındaki bahis siteleri. Tamam da yani bahis sitesinin başında kim var? Sermayeyi kim vermiş? Yani paranın ana kaynağı neresi? Hiçbir zaman öğrenemedik. Şimdi bu babalar bir anda zenginleştiler biliyorsunuz. O zamanlar iktidara yakın kanallar özellikle bunların boy boy haberlerini yapıyorlardı. İşte burada fakirhanede doğdular, nasıl böyle malikaneye geçtiler. Beraat mı aldılar, tahliye aldılar. Daha devam ediyor muhtemelen. Ara karar bu çünkü. Birazdan anlatacağım hepsini detaylı olarak. Velhasıl kelam bir anda sebepsiz zenginleştiler. Para nereden geldi diye boy boy haberleri yapıldı bu kişilerin. İşte bak dikkatim dağıldı, görüyor musun? Engin Polat işte ne iş yapıyordu ki bir anda bu kadar sermaye elde etti. Dilan Polat eski hali böyleydi, şimdiki hali böyle falan filan bilmem ne. Haberler yapıldı boy boy. Bu süre içerisinde şimdi bu çifte yöneltilmiş olan kara para aklama suçunun hangi kara parayı aklamayla alakalı olduğunu biz öğrenemedik bir türlü. Peki ben soruyorum şimdi. Madem bu kişiler bu davadan tahliye ettiler. 9 aydır boşu boşuna niye içeride yatıyorlar? Bana bunu anlatabilir misin? Göstermelik. Ay şimdi mantık çerçevesi içinde tartışıyoruz bu meseleyi. Yani göstermelik bir iddia sonuçta. Şu anda tahliye aldılar ve muhtemelen sürecin sonunda beraat alacaklar. Şimdi bu hanımefendi çıktı. Saçına dolarlardan, neydi o şeylerin adı? Bigudi'den paralar yaptı. Kendi kafasına böyle sardı sardı. Efendime söyleyeyim canlı yayına katıldı. Türk kahvesinin içerisine altın tozu kattı falan. İçti bunları. Sonra millet tabii bunlara ayar oldu ve dediler ki bunların parasının kaynağı neresi? Hala öğrenemedik paranın kaynağını. Bunların parasının kaynağı neresi? Hangi kara parayı akladı bu insanlar? Bu insanlar bundan birkaç yıl önce yani normalin bir tık altında gelir elde ederlerken bir anda nasıl zenginleştiler? Yurt dışı bahis siteleri işte. Şimdi bunu söyleyemezsin çünkü tahliye aldılar şu an. Şu anda sen o suçu işlememiş birine o suçu işlediğini söylüyorsun. Yani söyleyemezsin böyle bir şey. Tahliye aldılar çünkü ara kararda. Şimdi Engin Polat yasa dışı, yurt dışında yasa dışı bahis faaliyetleri yapıp o parayı Türkiye'ye getirip çeşitli firmalar üzerinden aklayabilecek Ben bir şey söyleyeceğim. Tahliye olmaları yetmez bu arada. Tahliye olmaları yetmez. İşletmelerine atanan kayyumu da kaldırın. Yani işletmelerine koyduğunuz kayyumu da kaldırın. O işletmeler, güzellik merkezleri bu ailenin hakkıdır kardeşim. Madem kara para aklamadılar, madem yasa dışı bahis işinde yoklar. Kaldırın kardeşim, rahat rahat işlerini yapsın bu insanlar. Niye siz bu aileye zulüm çektiriyorsunuz aylardır? Arabalarına çöktünüz, iş yerlerine çöktünüz, mal varlıklarına çöktünüz. Ne oldu abi, bu insanların hepsi tahliye oldular şimdi. Hiç suçları yokmuş çünkü. Ben merak ediyorum, Alican Uludağ'ın bu iddiasına bir cevap gelecek mi? Gelmeyecek tabii ki. Yani ne zaman geldiğini gördünüz ki? Ya bu dosyanın savcısı niye değişti? Başsavcı niye değişti? Dosya niye değiştirildi? Kara paranın kaynağı neden yazmıyor? Aynı dönemlere denk geldi diye Dilan Polatların arabalarına da el konuldu diye, Comanchero çetesinin arabalarına da el konuldu diye bilerek Comanchero çetesinin araçları polislere verildi. Şov yapıldı Sultanahmet'te. Millet Dilan Polat'ın da araçları burada sansın diye. Şimdi bu itibar kaybına ne yapacaksınız? Bu insanlara tazminat ödemeniz lazım sizin. 9 ay boyunca boşu boşuna yatırdınız bu insanları. Bahar Candan da çıkar yakında. Çıksın abi, o da çıksın. Bahar çıktı, Nihal mi çıkmıyor? İkisinden biri içeride, biri çıkmıştı. Onu da çıkarın abi, onda suçu yoktur muhtemelen. Ay estetikçim hoş geldin. Ya ne gerek var, bu insanlar boşu boşuna niye içerideler? Vergin bunun tazminatına gidecek. Gitsin abi. Benim devletim bir hata yaptıysa, tamam mı? Benim devletim sonuçta. Benim vergimle, benim işte dolaylı veya doğrudan vergilerimle versinler tazminatını. Ben devletimin arkasındayım. O Can Atalay gibiler, o gezi olaylarını bir darbe hareketine dönüştürenler, insanların terörize olmasını sağlayanlar da hapiste kalsın bu arada. Hapiste kalsınlar onlar da. Adamın suçu ne? Recep Tayyip Erdoğan iktidarına karşı çıktı. Eylem yaptı, sokakta insanları örgütledi. O davada mağdur olanların davasına girdi. Çorlu tren katliamında mağdur olan insanların avukatı oldu. İçeride kalsın abi. Neyine senin? Sen kimsin ya? Ya ne olacak abi? Gözünü seveyim, saçmalamayın ya. Bizim devletimiz yani sonuçta. Bak şunu söyleyeceğim, şunu asla unutmayın. Hükümet ayrı, devlet ayrı. Yarın öbür gün bu hükümet değişir ama devlet bakidir. Anlatabiliyor muyum size? O sırada Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ne diyor biliyor musun? Dünyanın en büyük adalet sarayı Ankara'mızda inşa ediliyor diyor. Bak, bak görüyor musun? Bak. Neyse dur, burada var nasıl ya. Bunlar Türkçe konusunda sıkıntı çekiyorlar ama ya. Siz neden bahsediyorsunuz oğlum? Millet barakalarda davaya giriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Murat Ağırel ne demiş? Tutukluluk halinin devamını isteyen savcı muhtemelen itiraz edecek. Sanırım sonuç değişmeyecek. Yargılama tutuklu olmadan devam edecek. Ölüyoruz, bir Bitiyoruz, yürüyemiyoruz martavallarının ne kadar boş olduğunu da bugün herkes gördü. Kaldıkları yerden aynı rezilliklerine, utanmazlıklarına devam ediyorlar. Vallahi billahi onlar yapmadı, Miki yaptı sosuyla hazırlanan uzmanların dahi anlayamadığı MASAK raporları ve mahkemeye sunulan bu iddianame ile tahliye olmamaları aslında şaşırtıcıydı. Tahliye olmaları beraat anlamı taşımıyor elbette. Hatta vergi usul kanunundan muhtemelen ceza alacaklar. Bakın 4 rapor ile tespit edilen hırsızlık, 500 milyon TL sahte fatura, 170 milyon lira aile şirketi arasında sahte fatura, 500 milyon TL kayıt dışı para. Stoklarda fazla mal var. Olmayan ürünler satılmış ama raporu hazırlayanlar problem görmemiş. Yani böylesi bir resmi rapor dahi hırsızlık var ama yasal hırsızlık dedi. Sadece bu rapor. Sadece bu rapor. Discord'umu açıyorum yan ekranıma, siz bir şey atarsanız onu alayım diye. Ticaret ile uğraşıp kuruşun vergisini aksatmadan ödeyen namuslu iş insanları, kümesteki kaz görünen uyurken dahi vergi ödeyen vatandaşlar, sizlere sesleniyorum. Usulü öğrendiniz artık demiş. Tabi bunlar olurken Nihal Candan kardeşi Bahar Candan'a ne diyor biliyor musunuz? Engin Polat çıktı, sen de çıkacaksın. Çıkacaksın kardeşim. Çıkacaksın. Bu kadar hakka, hukuka, hayata, düzene, devletine, milletine, vergi kanununa, ceza kanununa saygı duyan aptal varken siz çıkacaksınız. Siz içeride yeriniz yok sizin. Siz akıllılar olarak, hatta ben size milletvekili olmalısınız. Biz geri zekalıymışız. Bu kadar adam. Ya dün ben 32 bin lira KYK parası ödedim biliyor musunuz? Dün 30. Benim bir şöyle fotoğrafımızı çeksenize, bu anı ölümsüzleştirelim ya. Baba tahliye be. Allah razı olsun sizden. Bir şeye de bakayım. Sıla Doğu. O bir şey atmış mı?
Enerji! %100 enerji bu. Nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hepsileri alerji. Tahliye! Allah'ım şükürler olsun. Çok mutluyum. Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum hepsileri alerji. İnanılmaz derecede mutluyum.
Yok, Lykos gelmedi galiba.
Mutluluğumun tarifi yok. Öncelikle Türk adaletine sonsuz teşekkürler. Çok mutluyuz. Çok mutluyuz. Mutluluktan uçuyorum.
Ve ahlaksız ve namussuz.
Şükürler olsun.
Eyvallah Priştine.
Şükürler olsun.
Teşekkür ederim Cantan Can.
Bugün hala
Yüce Türk adaletine bağımsızlığı için teşekkür ederiz. Aylardır kendimizi anlatacak yer bulamadık. Her ne kadar aylarca haksız yere iftiraların, yalanların altında ezilsek de kamuoyu önünde sustuk. Türk adaletine ve mahkemelerine saygımızdan hiç konuşmadık ve elbet hakkımızı savunacağız dedik. Allah! Abi ben bu aileye hayranım diyorum size. Şaka yapmıyorum ya. Siz boşuna sinirleniyorsunuz ya.
Amazingo,
Zamazingo zingo zo. Ama zamazingo. Ama zingo. Zamazingo zingo zo. Vergi kanununa muhalefetten Kasım'da duruşmam var. Engin abimize telefon etsem mi? O küçük böyle işlere bakmaz. Bugün doğrularla ve gururla her Türk vatandaşının hakkı olduğu gibi kendimizi ifade edip yalanlar ve algılarla ezilmiş gururumuzu topladık. Bağımsız Türk adaleti bağımsız kararını verdi ve an itibariyle dosyadaki herkes tahliye olmuş durumda. Akabinde alnımız ak, başımız dik, sonuna kadar kara para, bahis ve örgüt iddialarının hiçbirinin doğru olmadığını bildiğimiz ve kendimizden sonuna kadar emin olduğumuz için beraat edeceğimize kalben ve aklen sonuna kadar inanıyoruz. Bugün verilen bu karar Türk adaletinin bağımsızlığını göstermekte. Dış güçlerden etkilenmiyor yani. Adalet dedikodular ve söylemlere göre karar vermez. Nerede lan listeler? Heh. Duayenler listesine girelim bakalım bir. <clears throat> Verilen kararın mesajı açık. Geç sen, çok sevmiyorum seni. Yürü git şuradan. 40 yıl hapis isteyip ilk duruşmada serbest bırakıyorlar. İşte hukuk, işte bağımsız yargı. Evet. <clears throat> Dilan Polat serbest bırakılırken Tayfun Kahraman tutuklu. Dilan Polat'ın ne kızının sağlığı, Tayfun Kahraman ve kızının sağlığından daha mı önemli? Sonra kalk dünyanın en büyük adalet sarayını Ankara'ya inşa et. Evet. Engin Polat tahliye oldu. Masak raporuna ne oldu? Suç yoksa neden tutukladınız? Suç varsa neden bıraktınız? Gündemi aylarca el birliğiyle niye meşgul ettiniz? Evet, Fatih Altaylı bunu yıllar önce yazmıştı köşesinde bu arada. Bilmeyen varsa. Bakayım Engin Polat şeyinde ne var? Murat Ağırel'in dediğine baktık. Dilan Polat gene atmış hikaye. Hemen bakayım. Bana böyle şeylerle gelin. Fatih Altaylı'nın attıklarını gördüm abi. Diğer konuda geçeriz ona. Bu konu bitince. Can Doğu'yu paylaşmış. Bunu okudum biraz önce. Emre Erciş. Of, tam adamı bu arada. Emre Erciş. Hilal Kaplan'ın erkek arkadaşı, nişanlısı, eşi, bilmiyorum ne olduğunu. İlk andan itibaren Engin ve Dilan Polat'ın sanal bahis ve kara para aklama suçunu işlemedikleri, bu iddianın oluşacağı bir ticari işlerinin olmadığını ve sadece vergi usul kanununa muhalefet suçu işlediklerini yazdım. Herkes linç ederken sayılı kişi masumiyet karinelerine saygı duyarak dosyayı objektif inceledim. Şimdi gelinen noktada 10 ay cezaevinde kalan, tüm ticari sistemleri bozulup zarara uğrayan, psikolojileri alt üst olmuş bir aile var. Başından beri bu aileyi linç edip suçlayanlar sanırım bir özürden fazla açıklama yapmalılar. Abi ben de mi böyle yapsam ya? Ben de mi böyle tweet atsam mı acaba?
Ta da da da. Ta da da. Bakalım neler yazılmış altına. Ben sana nasıl akladığını anlatırım. İşi detaylı biri olarak, bilen biri olarak ama yeri burası değil. Nasılsa tarafsız yargı kararını vermiş. Çok üstelememek lazım. Buradan da anlatabilirsin. Nasıl olsa suç değil. Tebrik ederim. Doğru demiş. 4 rapor ile tespit edilen hırsızlık 500 milyon sahte fatura. Tamam, Murat Ağırel'in söylediği şeyler. Mail order ile yapılan gerçekte olmayan ticari işlemlerin fatura düzenlenerek kayda geçirilme ve legalize edilme durumu var. Evet. Baştan söylediğin şahidiz ama VUK dediğin şey hırsızlığın alasıdır. Devletten ve 85 milyondan çalmaktır. Ne oldu şimdi? Devletten çalmak cezasız kalacak ve o Şam şeytanları soytarılıklarına devam edecek. Bravo, para aklamayı gördük okuduk. İnsan aklamayı da görmüş olduk. Bunlar AK Partilidir bu arada bunu yazanlar. Ya arkadaş, bu arkadaşlar bu parayı neden nasıl bulmuşlar sorsana kendilerine. Senin bu değişen rengine de pes. Emre, ilk başta dediğim konuya geleceğiz günün sonunda. Yaşanan süreç sonrasında itibar kaybı, mal kaybı, gelir kaybı ve polise verilen lüks araçların değer kaybı vesaire. Vatandaşa ödettirilecek kol gibi bir tazminat geliyor maalesef demiş. Öderiz abi, benim için sorun değil. Ben öderim bu arada. Ya ama şunu isterim sadece. Ben kendi üstüme düşen payı veririm bu konuda ama bunun faturasını vatandaşa kesildiği söylenecek açık açık. Diyecekler ki bunu vatandaştan alıyoruz. Keyifle veririm parasını bu arada. Bir leylek kalmıştı, ona da istiyorum keyfi. Peki MASAK neden raporunu değiştirmiş? Yanlış yazmışlardır ya. Yanlış yazmışlardır. Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç bir şeyleri biliyor sonuçta. Adalet Bakanı adam sonuçta. Anlatabiliyor muyum ya? Adam boşuna mı bakan oldu acaba? K52 hoş geldin. Adam boşuna mı bakan oldu acaba? Milyonlarca insan işte, yo, asla öyle bir şey yok. R yapmak adlı eser. Kime inanalım? Komik bir açıklama olmuş. 25 Ağustos'taki sabit tweetini kaldır bence. Bu dünyada olmasa da ahirette bunun hesabını sorarlar. Yaptıklarımız ahirete kadar bizi takip eder. Emre, 5-6 yıl öncesinde normal bir apartman dairesinde yaşayan bir ailenin böyle kocaman servete sahip olmalarını nasıl açıklayacaksın? Şans, kader, kader, kader ya hayat böyle bir şey. Bereket kardeşim. Onlar neden zengin oldu biliyor musun? Her sabah dükkanlarını bismillah'la açtılar. Bilmem anlatabiliyor muyum? Evet Recep.
Enerji.
Tepin Kulu merhaba. Dilan Polat tam bir Miranda Spek'in biraz daha bit kaçırsın dönüşecek. Onu bir tane şey bulmak lazım. Bulursak olur dediğin. Bakalım başka ne varmış? Engin Polat, Çıkırt, Sağ, sağ.
Türk halkı hırsızı çok seviyor. Çok seviyor. Çok seviyor kardeşim. Büyük hırsıza tapıyor, küçük hırsızdan nefret ediyor.
Yine Sözcü TV.
Türk halkı.
Yeni story'miz var mı? Ah be, yok. Hadi abi yeni story atın ya. Sıla Doğu'dan var mı? Biz Engin abiyi almaya gidiyoruz. Elif Laçin. Özgürlük kuşlarımla. Aa harbi kuş almış lan. Dilan Polat'ın şeyi paylaşmış. Avukattan story var mı? Tüh ya. Avukattan story yok. Aha bu bir dakika, röportaj adam. Çok önemli.
Uyuşturucu ticareti yapılırken oradan geçtiğin için 30 yılla mı yargılanıyorsun? Seni yargılayan hakim de oradan geçebilirdi. Hakim inanmayabilir. Ben sana inanıyorum.
Sokakta yürürken yerde bir makine buldunuz ve daha sonra bu makinenin silah olduğunu ve bununla iki kişinin öldürüldüğünü öğrendiniz. Karakoldakiler size inanmayabilir ama ben size inanıyorum. Doğada yürürken bulduğum bibloyu kuyumcu arkadaşına hediye ederken 2000 yıllık olduğunu mu fark ettin? Nereden bilecektiniz? Sen stokçuluk yapmadın. Param vardı, aldın. %25 zamlı bildirilmek için kiracınıza gittiğinizde elinizdeki bıçak yanlışlıkla onun karnına mı girdi? ATM'den para çektikten sonra kartın bir başkasına ait olduğunu mu fark ettiniz? İnsanlık hali, hepimiz dalgınız. Hakim sana inanmayabilir. Ben sana inanıyorum. Sen en iyisi beni ara. Ya da arama. Sen çaldır, biz temiz hattan arayalım. İşlenen tüm suçlar üstüne kalmayacak. 3 şubemiz, 6 avukatımız, 4 stajyerimiz, 1 çaycımız, 2 masa, 7 bilgisayar. İlk işlediği suçu bize getirenleri sizin adınız olmayan bir sim kart hediye.
Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ne yapacakmış Yılmaz Tunç? Bir dakika, çok önemli bu.
Önce, AK Parti'den önce bu ülkede merdiven altlarındaki yapılan o duruşmalardan, o daktilo seslerinden, o fotokopi kağıtlarının bile avukatlardan yazı işleri müdürlerinin istediği o günlerden geldik biz.
Abi çok kötüydü ya. Vallahi. O mübaşirle o
Sen de siktir git amına koyayım.
bir dakika Ephesus'um, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Mübaşirle hakim üst üste otururlardı.
Enerjim geliyor, enerjim. Enerjim geliyor, enerjim. Kalbim geliyor, dostum geliyor. Hadi. Enerjim geliyor. Hadi gözünüz aydın. Hadi. Enerjim geliyor, enerjim.
Siz benim artık idolümsünüz.
Teknolojinin imkanlarının olmadığı o günlerden bugünlere geldik.
Zordu.
Dolayısıyla o modern adalet sarayları işte Tekirdağ'ımızda da yapıldı. İnşallah diğer projelerimizi de hayata geçireceğiz. Ve binaları. Şimdi tabii
Çok zordu, çok. Teknoloji evet. Yazı AK Parti döneminde bulundu bilmeyen varsa. Yok 5000 yıllık devlet haklıymış, yok devlet geleneğiymiş, bunları geçelim. Kara para aklama suçundan 40 yılla yargılanan Engin ve Dilan Polat bir sene olmadan tahliye oldu. İşte size AKP Türkiye'si. Hocam ne yazmışsın ya? Vallahi sen bunu yazdın. Bizim yolumuz aydınlandı ya bir anda. Aa, ışığımı buldum amına koyayım. Meğer karanlıkta yaşıyormuşum aylardır. Gerçekten ya. Dinle şimdi.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Engin Polat tahliye olmuş. Belki de bir gün yaşadığımız AK Parti zulmünden biz de tahliye oluruz. Ya anlayana. Bakayım bu konuyla alakalı başka bir gelişme yok galiba ya, Dilan Polat meselesiyle alakalı. Değil mi?